Muhsin Yazıcıoğlu iddianamesi.
Ya o işi ben biliyorsunuz çok önemsiyorum.
Sayın Gülerce.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun cinayetinin çözülmesi, FETÖ'nün 15 Temmuz'daki hain yüzünü gördük ama bu böyle bir insan katili olması, Muhsin Yazıcıoğlu ile beraber orada gazeteci var, partililer var, 5 kişinin şehit edilmesini şu anda ortaya çıkan bütün karineler FETÖ'yü işaret ediyor. Fethullah Gülen'i işaret ediyor. Geçen hafta sağ olsun şimdi arkadaşlarımız Beyaz TV'de bizim programdan kesitler alıp 3'er 5'er 10'ar dakika veriyorlar.
Evet, YouTube kanalımız var Ortak Akıl.
Ha, YouTube kanalından ben de onları hemen Twitter'dan değerlendiriyorum.
Oraya da abone olabilirsiniz.
FETÖ'cülerin toplu saldırıya geçtiği bölüm Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili oldu.
Aa.
Evet, öl diyor, geber diyor, ahirette yalanın hesabını nasıl vereceksin diyor. Yahu her şey ortada. Yani böyle bir organizasyon hava kuvvetlerinde, aşağıda, yönetimde, emniyette, yargıda, FETÖ dışında böyle bir yapı var mı Türkiye'de? Olmadığı ortaya çıktı değil mi? Şimdi çok önemli bir gelişme vardı ya, geçen hafta söyledik.
Evet, evet.
Evet, dedik ki işte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Akarca bir açıklama yaptı ve Muhsin Yazıcıoğlu kazası ile ilgili ihmallerinden dolayı 9 bürokrat hakkında bir soruşturma açıldı, iddianame hazırlandı. Şimdi burada bu işin içerisinde olanların çok önemli görevleri var bu 9 kişinin. Birisi Kahramanmaraş'ın dönemdeki valisi, vali yardımcısı, il alay komutanı, il emniyet müdürü, il savunma müdürü, istihbarat şube müdürü, dikkat, Emniyet Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı temsilcisi, TİP temsilcisi, jandarma TİP temsilcisi ve jandarma astsubayı. Bunlar Yargıtay'da yargılanacaklar. İddianamede ne var? İl Jandarma ve Emniyet Müdürlüğü görevlilerinin kazaya uğrayan ve yardım talep eden gazeteci İsmail Güneş'in cep telefon sinyal bilgisi ve GSM numaralarından yer tespitiyle ilgili saat 16'ya kadar herhangi bir yer tespiti yapmadıkları, talebin gecikmeli olarak 16.30'da şüpheliye ulaştırıldığı anlaşılmıştır. Dikkat ediniz, hatırlatıyorum, bu kazadan 48 saat sonra, 2 gün sonra enkazı ve 6 kişinin cansız bedeni kim tarafından bulundu?
Bulunabildi.
Bak o kadar TİP var, Telekomünikasyon İletim Başkanlığı var, jandarma istihbarat var, emniyet var, valilik var. 2 gün boyunca helikopterin yerini üstelik de gazetecinin telefon konuşmasına rağmen belirleyemiyorlar. 48 saat sonra 17 gönüllü civar köylüsü tarafından Kes Dağı Kurudere Kanlı Çukur mevkiinde bulunuyor.
Helikopterin düşmesinin ardından bölgede bulunan İHA muhabiri İsmail Güneş 112 acil servisini aramış. O konuşmalar yayınlanmıştı. Ve yaptığı konuşmada ya bu ne büyük zulüm ya. Ya bunu düşmanlar yapmaz ya. Bela okumak istemiyorum da. Ya bu Fethullah Gülen'e Allah bildiği gibi yapsın ya. Bu ne ya? Bak ne diyor? 112 acil servisi arıyor. Buna rağmen 2 gün yerini tespit edemiyorlar. Telefon konuşmasına rağmen. Konuşmasında bacağının kırık olduğunu, helikopterde yer alan Büyük Birlik Partisi Sivas İl Başkanı Erhan Üstündağ'ın inlediğini, daha ölmemiş.
Evet.
Helikopterde Sivas İl Başkan Yardımcısının ne de helikopterin pilotu Kaya İstektepe'den ses gelmediğini, Muhsin Yazıcıoğlu'nun cesedini de göremediğini söylüyor.
O konuşmalar çok çok acayipti. İsmail Güneş'in.
Ben diyorum ki bak, bu Muhsin Yazıcıoğlu cinayeti artık bu yeni iddianameyle ortaya çıktı.
Ayan beyan FETÖ. Değil mi?
Geçen hafta sadece şunu ekledim. Dedim ki bu Fethullah Gülen Muhsin Yazıcıoğlu'nu neden öldürmüş olur? Neden böyle bir cinayete teşebbüs eder? Sebebi Erdoğan düşmanlığındaki sebeptir. Fethullah Gülen kendisini Mehdi zannettiği için Türkiye'yi bir darbeyle teslim aldığında kendisine karşı çıkabilecek ortada kimseyi bırakmamayı hedeflemiştir. Bunlardan en önemlisi Sayın Erdoğan'dır. Onu öldürmek istedi 15 Temmuz'da. Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürdü, şehit oldu. Çünkü Muhsin Yazıcıoğlu da has Anadolu evladıydı, millet evladıydı. Bir karışıklık sırasında milletin gözünü dikeceği, destekleyeceği bir insandı. Fethullah Gülen buna tahammül edemezdi. Ey bana Twitter'dan hakaret eden, öl diyen, şunu diyen, bunu diyenler. Bir defa cevap vermiyorum Twitter'dan oradan, buradan vereyim. Onlar dinliyorlardır. Fethullah Gülen bir beddua yaptı biliyorsunuz. Biz yaptıysak dedi yuvaları yıkılsın. O bedduaların hepsi siz FETÖ'cüleri buldu.
Hepsi geri döndü onlara.
Kaçıyorlar. Bak o haksız beddua döndü, sahibini buldu. Şimdi siz de bana beddua ediyorsunuz. İftira ediyorsun diyorsun. Yargıtay'da davası görülüyor bu adamların. O zaman sen izah etsene. Bu teknolojik düzlemde günümüzde bir helikopter kazasına bir gazetecinin telefon konuşması olmasına rağmen kaza mahalli nasıl belirlenemiyor? İzah et o zaman. İçin içinde birilerinin olduğu malum.
Çok.
Kim onlar? Şunlar, şunlar, şunlar. Bilhassa Telekomünikasyon İletişim Başkanı. Kim onlar? Şu anda FETÖ'cülükten yargılanan, mahrem imamlarla görüştükleri ortaya çıkan adamlar. Yani hepsi FETÖ'cü sizin gibi.
Siz bu robot halinizle istediğiniz kadar inkar edin. Eninde sonunda sizden hesap sorulacak. Sorulanlar var. Daha bitmedi, devamı gelecek. Kim diyor onu da? Sayın Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı diyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta arasında Kanal 24 ve 360 yayınındaydı. FETÖ ile mücadelede eğer işi gevşetirsek bunun bedeli ağır olur dedi. Adil Öksüz hakkında da açıklamalar yaptı. Az önce de Süleyman Soylu 15 Temmuz'dan bu yana FETÖ ile ilgili tutuklu sayısını açıklamış. Onu da hemen VTR'yi izleyelim. Ondan sonra duyurmuş olalım.